Rüyada çalgı çalgı aletleri görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çalgı çalgı aletleri görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çalgı çalgı aletleri görmek. Çalgı çalgı aletleri çalgı ve çalgıcı eğlence düşkünü, kıt akıllı birine, klasik müzik aletleri sevince karışan hüzne, piyano ve onun sesi, yalan ve geçersiz söze ve böyle sözler sarf eden insana, akordeon, armonika, latarna. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.